AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Edip Uğur, beraberinde İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, 6 Eylül İlçesi Belediye Başkan Adayı Zekai Kafaoğlu, İlçe Başkanı Hasan Şafak, İlçe Kadın Kolları Başkanı Yasemin Akkol ve partililerle birlikte önce Gökköy'e gitti. Burada büyük bir ilgiyle karşılanan Edip Uğur, kahvehaneleri dolaşarak köylülerle tek tek selamlaştı. Yapılacak olan göletle ilgili olarak firma yetkilisiyle görüştü.
Alo Mahmut Bey, selamünaleyküm. Şimdi Gökköy'e geldim. Bu gölet ihalesini sen almışsın herhalde.
Edip Uğur daha sonra Gökköy'de halka hitap etti.
Evet. Yani bizim bakın barajlar, göletler, sulamalara Balıkesir'de 11 yılda ayırdığımız para, yatırdığımız para 1 katrilyon 200 trilyon. Evet. Şu anda 1000 günde 1000 gölette 41 gölet var Balıkesir'de yapılacak. Bunlardan bir tanesi de Gökköy Göleti.
Gökköy ziyaretinin ardından Kabaklı Köyü'ne geçildi.
Bak şimdi Kabaklı'ya geliyoruz. Yol güzel. Kabaklı'nın içine girdik. Yollar bozuldu. Şimdi büyük şehir oldu. Bundan sonra Kabaklı'nın yolları, dış yolları büyük şehrin, Kabaklı'nın içindeki bütün yollar, kaldırımlar, imar hepsi 6 Eylül Belediye Başkanı'nın sorumluluğunda. İşte Zekai Kafaoğlu yapacak o işleri. Evet. Suyu, kanalizasyonu, diğer yollar, evet hepsi büyük şehirde. Başka neler olacak? Evet, gençler için spor sahaları, gençlerimiz için, kadınlarımız için meslek edindirme kursları, evet, tarım ve hayvancılığınız için veteriner, ziraat mühendisi yapılması gereken her şey artık özel idare yok, İl Genel Meclisi yok. Hepsini Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapacak.
AK Parti Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Edip Uğur'un köy gezilerindeki başka bir ziyareti de Kesirven Köyü'ne oldu. Bu köyde de önce kahvehanelere dolaşan Edip Uğur köylülerle görüştü.
85 yaşında. Nasılsın amca, iyisin? Maşallah, maşallah. Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol.
Kesirven köy alanında da halka hitap eden Uğur, köylülere hizmetleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Hizmetler ortada. Kesirven'e doktor geliyor mu?
Geliyor değil mi? İlaçlar da geliyor. Evet. Bakın Balıkesir'in 890 köyü var. Hepsine doktor gidiyor. Hepsinin ilaçları geliyor. Diyaliz hastalarını, var mı diyaliz hastası Kesirven'de? Var. Araç gelip alıyor. Diyaliz tedavisini gördükten sonra evine getiriyor, bırakıyor. Böyle bir hizmet dünyanın hiçbir yerinde yok.